Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Ömer dizisi yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki Ömer dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Efsane bölümleriyle adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım Gamze bebeğini düşürdü mü arkadaşlar? Tabii ki de fragmanın son sahnesinde Nevzat bebeğiniz olacak dedi ama büyük bir ihtimalle arkadaşlar burada Gamze çoktan bebeğini düşürmüştü. Peki kimler Gamze bebeğini düşürmesin? Ömer ve Gamze'nin bebekleri dünyaya gelsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlerde Gamze Nevzat'ı çözdü arkadaşlar ve Nevzat'ın arkasındaki güce de ulaşmayı başaracaktır açıkçası. Ve Reşat Hoca da tüm gerçekleri öğrenir umuyoruz ki. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Ömer dizisi analizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.